Tonlarca mısırın hasadı tarla günü etkinliğiyle başladı. Bursa'nın Karacabey ilçesinde ekilen silajlık mısırda hasat telaşı yaşanıyor. İlk hasada katılan İl Tarım ve Orman Müdürü Hamit Aygül, Bursa'nın mısır üretiminde önemli bir yerde olduğunu vurguladı.
İlimiz tabii Türkiye'de silajlık mısır üretiminde oldukça önemli bir yerde. Türkiye toplam üretiminin yaklaşık olarak %4.43'ünü gerçekleştiriyoruz ama yani %4,5'unu ama sıralamaya baktığımızda Türkiye'de 5. sıradayız. Yani Türkiye'deki hayvancılık konusunda birçok iddia ilden de fazla silajlık mısır üretiyoruz. Onun için de aslında bizim ilimizin biraz hayvancılıktaki başarısı bu yem bitkilerinden de geliyor. Çünkü silajlık mısır şu anda maliyet olarak en ucuz yem bitkisi. Depolama maliyeti düşük. Diğer sıkıntıları kaba yem gibi yok. Üstelik de besinler değerini oldukça bozmadan koruyarak uzun süre dayanma imkanı var silaj yapılmak suretiyle.
Silajlık mısırın kış aylarında hayvanların taze yem ihtiyacını da karşıladığını belirten Aygül, bakanlığın yem bitkilerine büyük önem ve destek verdiğini sözlerine ekledi. Tarla günü etkinliği biçerdöverle silajlık mısır hasadı yapılmasıyla sona erdi.